Selam arkadaşlar. E, yeleğimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, en son ne demiştim? Dikdörtgen bir parça elde edeceğiz demiştim. Şu yüksekliği de vermiştim. Ne kadar örmeniz gerektiğini. Tabii bunun aynısını yapmak isteyenler için bu ölçü. Ee, daha uzun veya daha kısa yapmak isteyenler bu ölçüyü değiştirebilir. Ee, ben bu yelekten bir tık daha e, uzun olsun istedim şu mesafesi, koltuk altı mesafesi. O yüzden sıra sayımı artırdım. Ee, bu ip, daha doğrusu yeni başladığım ip, e, önceki yeleğimin ipinden bir tık daha ince imiş. Bunu örünce anladım. Çünkü sıra sayısı denk gelmedi. Tığ numaram aynı olmasına rağmen. O yüzden e, biraz en olarak biraz daha ensiz, e, sıra sayısı olarak biraz daha e, az oldu e, şey ölçü santimetre olarak. O yüzden ben biraz artırdım. E, bunu şimdi istediğimiz ölçüyü yakaladıktan sonra koltuk altı oyuntumuzu yapacağız. Yani şu kısmı yapacağız. Sırta gelen, koltuk altına gelen arka parçadaki şu oyuntuyu yapacağız. Bu oyuntuyu yaparken e, şiş örgüsünde yelek yapanlar beni daha iyi anlayacaktır ya da e, tekniği bilecektir, hatırlayacaktır. Onun aynısını uygulayacağım ben. Orada ne yapıyorduk? Şişimize koltuk altında lastik yerine kullanacağımız e, örgü kadar ilmek artırıyorduk şişimize. Aynı o tek tekniği uygulayacağım. Ne yapacağım burada mesela? İstediğim kadar burası beş ilmek, bir, iki, üç, dört, bir de dönüş beş ilmekten oluşuyor. Ben bunu beşe çıkaracağım. Yani altı ilmek öreceğim. beş ilmek yapacağım bu lastik kısmını. Bir tane zincir çekmişim. Şimdi iki, üç, dört, beş, bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane e, ilmek zincir çektim. E, hemen geri dönüyorum. Bunu e, şeyde yaptığımız gibi, yapacağımız gibi daha doğrusu şu altta zincir kaydırma tekniğini kullanacağız. E, koltuk altındaki lastiğimizi. Direkt zincir kaydırmayla başlıyorum.
beş tane ilmek olacak elimde. bir, iki, üç, dört, beşinciyi şu oyuntuyu verebilmek için, şuradaki oyuntuyu verebilmek için beşinci ilmeğimi şöyle biraz yakınlaştırayım. Bakın şu beşinci ilmeğim. Onu bir sonraki ilmekle birleştirerek iki ilmeği teke düşürüyorum. Yani bu lastiğim benim şuradaki lastik sayım sabit kalırken şu ördüğüm parçadaki ilmeklerim tek tek azalacak. Neden azalacak? Şuradaki oyuntuyu sağlayabilmek için. Şimdi orada bir tane azalttım. Lastiğimi yapmış oldum. Yine düz tarafta uyguladığım Selanik tekniğini uygulayarak devam ediyorum. Yani ilk beş ilmeğimi, lastiğe ayırdığım ilk beş ilmeğimi e, ördükten sonra Selanik'e dönüyorum örgümü. Selanik'le diğer tarafa, yani sağ taraftaki koltuk altıma ilerleyeceğim. Burayı böyle bırakarak sağ taraftaki koltuk altıma ilerleyeceğim. Şimdi sağ tarafın e, koltuk altına gelince önce son ilmeğimi örüyorum Selanik'le. Ördüm. Şimdi burada da yine altı tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş ve altı. Geri dönüyorum. İkinci ilmekten başlayarak önce lastiğimi örüyorum. Koltuk altına kullanacağım lastiği örüyorum. Zincir kaydırma tekniğiyle yine bir, iki, üç, dört ve beşincisini yine aynı şekilde diğer tarafta ilk yaptığımız sol tarafta yaptığımız gibi beşinci ilmeğimi altıncı ile birleştirerek ilmek sayımı azaltıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Pardon. Bakın. Şöyle yaptım. Altıncı ilmeğimi battım. İkisine birlikte. İkisinin içinden ilmeğimi çıkardım. Zincir kaydırdım. Şimdi buradaki lastiği de tamamlamış oldum. Lastiklerde biliyorsunuz zincir kaydırma kullanıyoruz.
Şimdi burada, yani yeleğimizin arka tarafında da zincir kaydırma yaptığımız için zincir kaydırma ile devam edeceğim. Düz tarafında selanik yapıyorduk. Ters tarafında zincir kaydırma yapıyorduk. O yüzden devam ediyorum. Şimdi kafamız karışmasın diye, yani ilmekleri karıştırmamak için biz burada ne yapacağız? Eksilttiğimiz ilmeklerimizi belirteceğiz ayraçlarımızla. Şuraya mesela şu kısma şöyle bir tane ayraç taktım. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer tarafa da yapalım aynı şeyi ve uyguladığımız noktadan yapalım. Tersinden yani. bir, iki, üç, dört, beş. Oraya da ayraç taktım. Birer ilmek eksilttiğimi böylece karıştırmamış olacağım. Şimdi devam ediyorum. Diğer lastiğe kadar devam ettireceğim bunu. Zincir kaydırma ile devam ettireceğim. Şimdi ilk yaptığımız sol taraftaki koltuk altındaki lastik kısmına geldim. Bakın burada geride bir, iki, üç, dört, beş bu lastiğe ait. Bir de altıncı ilmek var. Yani burada altı tane ilmek kaldı. Bir tanesi e, örgüye, daha önceki ördüğümüz dikdörtgen parçaya ait ilmek. Diğer beş tanesi de sonradan zincir çekerek oluşturduğumuz lastiğin ilmeği. Şimdi burada da ters tarafında da e, kesinti yapacağız. Çünkü şu kısımdaki derin oyuntuyu elde edebilmek için, şuradaki oyuntuyu elde edebilmek için hem arkada hem önde kesmemiz lazım. Yani burayı derinleştirebilmek için bir süre hem arkada hem önde keseceğiz. O yüzden şimdi örgünün diğer tarafında da, ters tarafında da kesintiyi devam ettireceğim. Yine aynı şekilde şunu hemen çıkarıyorum. Bunu bir alta takabiliriz. Yine e, karıştırmamak için bir alta takabilirim. Şimdi altıncı ilmeğimi, bakın şu altıncı ilmeğimi beşinci ilmeğimle birleştirerek içinden çıkaracağım ilmeği zincir kaydırarak azalttım. Yani altıncıyı bir tane eksilterek beş tane ilmeğe düşürdüm ve devam ediyorum zincir kaydırma ile o lastik kısmına.
Şöyle dördüncü ilmeğimiz, üçüncü ilmeğimiz, ikinci. Şimdi bu ilmeği bakın kenar kısmını ne demiştim? Deforme olmaması için farklı bir teknik uygulayacağız demiştim. Normalde şu kısımda, şu bitişlerimizde arkadaki ilmeği kullanıyorduk. Daha önce yaptığımız gibi. Şimdi öndeki ilmeği kullanıyorum. Bakın arkadakini değil. Şu arka kısımdaki ilmeğimiz. Hemen göstereyim. İpimiz biraz tüylü olduğu için zor oluyor. Şu arka kısımdaki ilmek, ben onu kullanmıyorum. Ön taraftaki ilmeği arkadan öne, bakın arkadan öne geçirdim. Oradan ilmek çıkarıp zincirimi öyle kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi dönerken yine kesinti yaptığım noktaya bir işaret daha koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci kısma şöyle koydum. Geriye dönüyorum. Bu bizim e, ikinci burada yaptığımız kesinti. Geri döndüm. Tekrar lastik kısmını zincir kaydırması ile devam ettiriyorum. iki, üç, yanlış yere takmışım sanırım. Bir geriye takmam lazım. Hemen şöyle bakalım. Şöyle bir söküp tekrar sağlamasını yapacağım. Şimdi şuradan zincirimizi çektim. Evet. Geriye dönüyorum. Bir sonraki ilmeği yaptım. iki, üç, dört. Ne yapıyorduk? beşinci ilmekle altıncı ilmeği birleştirecektik. Beşincisi hemen burada. Altıncısı bir sonrası. İkisini birleştirdim. İçinden çıkardığım ilmeği zincir kaydırdım. Devam ediyorum. Bakın burada devam etmem için burayı Selanik yapmam lazım. Bu yeleğimizin düz tarafı. Selanik'le devam ediyorum.
Diğer lastiğe kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakın hemen yine işaretlerimi koyuyorum. Önce arkadaki bir, iki, üç, dört, beş eksiltme yaptığım yere koyuyorum. Şuraya. Sonra ön taraftaki eksiltme yaptığım yere koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya koyuyorum. Toplamda üç tane ilmek kesmiş olduk. Onu da bu şekilde ayraçlarımıza bakarak görebiliriz. Şimdi diğer tarafa kadar devam ettireceğim. Oradaki ikinci kesintimizi göstereceğim size. İkinci ve üçüncüyü göstereceğim daha doğrusu. Evet, yine aynı şekilde altı tane ilmek kalıncaya kadar Selanik'le ördüm. Şimdi altıncı ilmekle beşinci ilmeği birleştirerek, ki onu e, lastiğimize geldiğimiz için Selanik'le değil zincir kaydırma ile yapacağım. altıncı ilmeğim battım içine ve beşinci ilmeğimin içine batıyorum. Ayracımı çıkarmadan batmaya çalışıyorum becerebilirsem. Evet, battım gördüğünüz gibi. Oradan ilmeği çıkarıyorum ikisinin içinden ve zincir kaydırmamı yapıyorum. Ve eksiltmiş oldum. Şimdi devam ediyorum. iki, üç, dört ve sonuncusunu diğer tarafta yaptığımız gibi arkadan öne, ön taraftaki ilmeği kullanarak ikisinin içinden geçiriyorum. Bir zincir çektim ve dönüyorum. Dönerken hemen işaretimi unutmuyorum. Kaç tane ilmek kestiğimi unutmamak için hemen oraya bir işaret koyuyorum. İki tane ilmek kesmiş oldum. Bir arkada bir önde. Döndüm. Devam ediyorum şimdi. Lastiğimi örüyorum. Birincisi, iki, üç, dört ve beşinciyi altıncı ile birleştirerek bir tane daha eksilttim. Şimdi burada arka taraf olduğu için örgümüzün zincir kaydırma ile devam ediyorum.
Şöyle bir dönelim ne yaptığımıza. Bakın. Bakın bu lastik bu tarafa doğru dönüyor. Yani şurada olduğu gibi şöyle eksilttiğim için şöyle dönecek. Bakın dönecek. Burada şöyle bir fazlalık, bu tarafa doğru şöyle bir fazlalık oluşmayacak. Yukarıya doğru dönecek. Biz bu kesintiyi e, aynı şekilde devam ettireceğiz. Kaç tane yaptığımı size e, bir sonraki videoda söyleyeceğim. Yani kaç tane ikili e, eksiltme yaptığımızı, tekli eksiltmeye nerede döndüğümüzü dediğim gibi bir sonraki videoda göstereceğim. Önce şu son yaptığımız eksiltmeyi de unutmadan işaretimi koyayım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuraya koyayım. Ne yaptık? üç tane burada, üç tane de diğer tarafta uyguladık. Ee, toplamda altı ilmek eksilttik. üç sağda, üç solda. Şimdi bunu bu şekilde devam ettireceğiz. Ee, yeterli şu oyuntuyu sağladıktan sonra ben bırakacağım ikili kesintiyi, tekliye dönüştüreceğim. Ee, dediğim gibi nerede durdurduğumu, nerede tekli e, kesintiye başladığımı da bir sonraki videoda aktaracağım. Bunu bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. Hem arkada hem önde ikili kesintiyi devam ettireceğiz. Karıştırmamak için de işaretimizi koymayı unutmuyoruz.